Anıtımız gördüğünüz gibi Kurtuluş Savaşı'nda sağ çıkan iki resimden bir tanesi. Bir tanesi bu ağacın altına çekilen 4 Eylül günü, 3 Eylül'de Kurtuluş'tan sonra 4 Eylül günü Atatürk'ün geldiği zaman yanındaki İsmet İnönü, işte Asım Gündüz Kurmay Başkanı, Şükrü Ali ve beraberindeki gruplarla çektirdi ve burada bir takım kararların alındığı bu ağaç, o ağaç, o gösterdiğimiz o ağaç, işte anıt ağaçta bilinen bu ağaçtır. Burası 1. Ordu'nun güzergahı üzerinde bulunan bir yerdir. 1. Ordu buradan Uşak'tan, şurada Eseler Köyü'nden, şu sırtlardan gelir, buradan Kula üzerinden İzmir'e geçer. 1. Ordu Komutanı hepimizin bildiği gibi Nurettin Paşa'dır. 2. Ordu da Uşak'tan Selendi üzerinden İzmir'e geçer. İşte 4 Eylül günü Atatürk ve yanındaki silah arkadaşları buraya geldikleri zaman, kalabalık bir grupla geldikleri zaman burada karargah kurmuşlar. 4 Eylül'den 6 Eylül'e kadar burada yaklaşık 45-46 saat burada kalarak önemli kararlar almışlardır. Şu gördüğümüz karşı taraf, yani Takmak'la Dereköy arası, tarih kitaplarımızda Takmak muharebelerin yapıldığı yerdir. Takmak muharebeler diye geçer. En son bunun önemi de muharebelerin en son yapıldığı yerdir. Artık bundan sonra Batı cephesinde düşmanla karşı karşıya gelme olayı olmamıştır. Düşman sürekli kaçmış, Türk askerler de arkadan kovalamışlardır. Karşı taraf, o yüksek gördüğümüz yer Tavşantepe dediğimiz yerdir. Tavşantepe, Yunanlar kaçarken son oraya saklanarak top atışlarıyla bizim arkadan gelen Türk askerlerini büyük miktarda zayiat verdirmişlerdir. Burada 4 Eylül günü bu resimdeki toplantı anını görüyoruz. Toplantı anında önemli kararlar alınmıştır. Bunlardan bir tanesi, bu ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir sözlü emri Zafertepe Çalköy'de verilmiştir. Bir kırık kanı üzerinde verilmiştir. Ama savaş kovalamaca şekline dönüştüğü için, ancaksın burada Takmak'ta bir telgraf merkezi olduğu için burada ordu birliklerine telgrafla bildirilme olayı gerçekleşmiştir. Birincisi budur. Asım Gündüz Kurmay Başkanı, yani Fevzi Çakmak Genelkurmay Başkanı'dır zamanın, onun yardımcısıdır ve büyük taarruz yöneten komutandır. Buraya geldiğinde albaydır. Bu ağacın altında ona generallik rütbesi verilmiştir yine bu alanda. Bir de 2. Ordu Komutanı Yakup Şevki Paşa Başlangıçta Atatürk'ün büyük taarruzuna karşı gönülsüzdür, daha doğrusu karşı değil de gönülsüzdür. Çünkü düşman çok kuvvetlidir. Türk ordusu dağınıktır, daha yeni toparlanmıştır. İşte biz bu işi nasıl başaracağız şeklinde kaygıları vardır. Atatürk'e başlangıçta karşı olur ki Atatürk'ün de harp okulundan öğretmendir aynı zamanda. Fakat burada yanıldığını anlar, Atatürk'ten özür diler. Bu da bu bölgenin yine bir başka özelliğidir. İşte Atatürk burada köylüler toplamıştır, onlarla sohbet etmiştir. Anıtın üzerinde olduğu gibi iki tane telgraf çekmiştir. Takmak'ın durumunu anlatmıştır. Takmak'a yardım yapılması gerektiğini, acele para gönderilmesi gerektiğini telgrafla bildirmiştir. Ve 6 Eylül günü sabah da buradan yanındaki bütün arkadaşlarıyla beraber karargah kaldırarak İzmir yönüne yönelmişlerdir. Bir de 8 Nisan 1934 yılında yurt gezisi esnasında yine buraya gelmiş. Bu ağacı ziyaret etmiş. Bu ağacın altında oturmuşlar. Yanında Afet İnan, o zamanki manevi kızı Afet İnan vardır. Celal Bayar vardır. İşte önünde fotoğraf makinesiyle kalabalık bir gazeteci grubu vardır. Burada anılarını tazeleyerek ikinci gelişiyle Takmak'ı tekrar şereflendirmiştir. Anıt ağacın özelliği budur. Biz buraya yıllardan beri devletlerimizden, hükümetlerimizden yardım bekliyoruz. Fakat bir türlü tanıtamadık. Bir Takmaklı olarak, eski Eşmeli olarak içimizde bir uhde kaldı. İşte bu anıtı kendi gayretlerimizle yaptık. Ayrıca benim köyde bildiğiniz gibi bir kültür evim var, müze diye başladığım. Fakat müzenin yaptırımları fazla olduğu için resmi yaptırımları kültür eviyle adlandırdığım bir yerim var. Burayı ben bir kültür merkezi, bir milli park olmasını istiyorum, tanınmasını istiyorum. İşte bir kısmında topladığım eserleri sergileyebileceğim kapalı bir yer istiyorum. Bir kısmında bir tarihi çeşmelerimiz var, onları yerleştirmek istiyoruz. İşte kısacası burası Eşme'nin ve Takmak'ın, hatta ilimizin, Uşak'ımızın bir turizm merkezi olmasını istiyoruz. Bu konuda da devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Kültür Bakanlığımızdan yardım bekliyoruz. İnşallah bu emeklerimiz de boşa çıkmaz diyoruz.